Hadi bakalım Fikret yakalayabilecek mi?
Ya onlar bebek olsa
Ha tamam. O boş.
küçücük ya.
Evet sonunda yakaladık bir tane. Enseledik değil mi Hüseyin?
Evet çok güzel. Bir hop diye tutuverdin anca yani.
Baba bunun gözü bizimkilerden daha küçük.
Cami yozu.
Çok güzel ya.
Aç bakayım kanadını Hüseyin. Aç aç aç. Ha. O tüy değiştiriyor bak bunlar yeni tüyleri.
Ha, bir metre.
Bu daha genç dişi. Gözlere bak.
Şurası çok güzel. Böyle tam kalkan gibi.
Salalım mı?
Alalım.
Baba tutayım salalım.
Dur resime çek onları be.
Fotoğraf çekeyim mi?
Al Hüseyin.
Sıkı tut ama bunlar kımıldak olur biraz.
Allah!
Ya dur.
Hüseyin tutsun.
Tutacak mısın Hüseyin? Hüseyin tut.
Ben tutuyorum. Bırak bak.
Şöyle tut onu.
Ben biliyorum dedi.
Şöyle bak. Gel bu yana.
Öyle kaçar. Ayaklarını hiç bırakmaman lazım.
Baba bunun ayağını bilelim
Gel Fiko gel yanıma şuraya gel. Baban çeksin bizi gel. Sen tut.
Tamam.
Uçurun şunu havaya.
Hadi atalım.
At gitsin at.
Haydi.
Video çekiyor mu amca?
Bir, iki, üç.
At at.
Allah!
Bitti.